Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin muhteşem görüntülerinden, en romantik karelerinden yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerini, aşk dolu, sevgi dolu en güzel paylaşımlarını, en özel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.